PaTV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Açelya Üzüm. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. LÜBNAN'DAN İSRAİL'E tam teşekküllü suç işleniyor. Lübnan Cumhurbaşkanı Joseph Aoun, İsrail ordusunun Lübnan'ın güneyindeki beldelerde düzenlediği hava saldırılarının tam teşekküllü bir suç olduğunu belirtti. İsrail saldırılarının sivilleri ve uluslararası insancıl hukuku hedef aldığını kaydeden Aoun, Lübnan ne zaman barışçıl müzakere yoluna açık olduğunu ifade etse, İsrail saldırıları arttırıyor ve her türlü müzakere çözümünü reddediyor ifadelerini kullandı. İsrail'in Lübnan'ın güneyinde düzenlediği saldırılar tam teşekküllü bir suçtur diyen Aoun, ateşkesin yürürlüğe girmesinin üzerinden yaklaşık bir yıl geçtiğini ancak İsrail'in saldırılarına devam ettiğini vurguladı. Öte yandan Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalarda İsrail'in bugün Lübnan'ın güneyinde ateşkese rağmen altı noktaya düzenlediği saldırılarda bir kişinin hayatını kaybettiği, dokuz kişinin de yaralandığı belirlendi. Ateşkes Anlaşması iki bin yirmi dörtte imzalandı. İsrail, Ekim iki bin yirmi üçte Lübnan'a yönelik saldırı başlatmış, Eylül iki bin yirmi dörtte bu saldırı geniş çaplı bir savaşa dönüşmüştü. Savaşta dört binden fazla kişi hayatını kaybetmiş, yaklaşık on yedi bin kişi yaralanmıştı. Kasım iki bin yirmi dörtte Hizbullah'la İsrail arasında sağlanan ateşkes anlaşmasına rağmen İsrail'in ateşkesi dört bin beş yüzden fazla kez ihlal ettiği ve bu ihlaller sonucunda yüzlerce sivilin öldüğü ve yaralandığı bildirilmişti. İsrail ayrıca son savaşta Lübnan'da ele geçirdiği beş tepeyi hala işgal altında tutarken onlarca yıldır elinde bulundurduğu bazı bölgelerdeki varlığını da sürdürüyor.